Ay yazık günah. Onca nimet. Kimse haber vermiyor. Yemeklerime yazık, emeğime yazık. Al çocuğum al. Heh.
Of. Abla tamam artık ya. Patlayacağım, koyma.
Yusuf Bey niye koymayacakmışım? Nasıl bitecek bunca yemek? Hepiniz bugün normal yemeğin iki katını yiyeceksiniz.
Ne oldu yine? Ne söylenip duruyorsun Şefika Hanım?
Latif Bey, altı kişi yok. Allah'ın bir kulu da gelip bana bilgi vermiyor. Emeğime yazık, yemeklerime yazık, ekmeğime yazık.
Sana ne kaç kişi varsa evde? İnsanlar bir yere giderken senden izin mi alacaklar? Sen günlük yemeğini yap, işine bak.
Yetiştiremiyorum Latif Bey. İster yaşlılık deyin, ister beceriksiz deyin. Yetiştiremiyorum. Böyle giderse Halis Ağam'la konuşacağım. Derdimi anlatacağım.
Dün sorun paraydı hani. Şimdi de yetişemez mi oldun? Kaç paraya yetişirsin mesela? Nankör.
Çok üstüme geliyorsunuz Latif Bey. Sizin yaşınız varsa benim de yaşım var. Sizin bu evde seneniz varsa benim de var. Çocuk gibi azarlıyorsunuz beni. Beni azarlamayın.
Sultan Hanım'ın gazına fazla geliyorsun. Dikkat et. Şimdilik bu kadar uyarıyorum seni.
Abla. Yanlış anlama ama kızmazsan Sultan abla ateşe körükle giden birisi. Sen pek aldırma ona.
Sultan haklı. Doğru söylüyor kız. Ben de isyan bayrağımı açtım. Böyle giderse Halis Ağam'a söyleyeceğim. Anlatacağım derdimi. O Latif Bey'se ben de Şefika Hanım'ım. Sen de Yusuf Bey'sin. Carlos Bey.
Yaşa be Şefika ablam be. Hepimizin hakkını ara.
Yemeklerini yediler mi?
Yediler yediler. Şimdi Sultan ablayla Dicle de geliyor.
Babamla konuşacak mısın?
Sakın bana bakmayın. Ben artık asla elimi taşın altına koymam. Hele Seyran için.
Seyran için değil. Babamın avukatlardan değil, bunu bizden duyması için.
E sen adamla konuşup halletsen olmaz mı?
Ya Efehan'dan bahsediyoruz. Adamın parayla pulla işi yok. Bu adam belli ki hırslanmış, bizim huzurumuzu kaçırmaya çalışıyor. Hepsi bu.
Defne de haklı bu konuda artık. Çocuk oyuncağına çevirdiler bu işi.
Aslında belki babam halletse daha iyi.
Nasıl yani?
Babam halletsin, böylelikle aklı başka bir yere kaymış olur. Bu da bizim işimize gelir değil mi fakat? Gülgün'e bahsettim, haberi var.
Ben size bir şey demiyorum artık. Umarım attığınız taş ürküttüğünüz kuşa değer.
Benim fikrim değildi. Ben öğrendiğimde oğlunla kocan çoktan karar vermişti.
Neyse ne. Bunu babamın duymaması gerekiyor.
Peki babam nasıl? Sıkıştırıyor mu şirkette?
Bazı kıyı köşe işlemlerin kayıtlarıyla oynadım yani bilerek fark etsin diye. Aklı oraya kaysın istedim. Muhtemelen işe de yaradı.
Bile bile yanlış yönlendirdin yani.
Ne yapsaydım İfakat? Bekleseydim kendisi mi fark etseydi?
İyi yapmışsın. Hatta daha da üstüne gidin de yorulsun. Geri çekilsin. Bakalım bu tempoya nasıl dayanacak?
Pes yani Gülgün. İyi ki başından beri işin içinde değilsin. Sen ne dediğinin farkında mısın?
Gayet farkındayım. Kaç yaşında adam. Bu yaştan sonra işe geri döndü. Eminim çoktan pişman olmuştur. Ya bırakalım da artık yorulsun. Köşesine geri çekilsin.
Bence de. Zaten başka yolda yok. Birkaç işi karıştırırsa, bir iki tane de hatalı karar verirse zaten kendisi vazgeçer. Biraz yüklensek olur yani bu iş.
Ya siz ne dediğinizin farkında mısınız? Koskoca Halis Ağa'dan bahsediyoruz.
Ne yapalım İfakat? Kurbanlık koyun gibi bekleyelim mi? Babam o şirkette olduğu sürece hepimiz ipin ucundayız İfakat.
Peki bir şey soracağım. Sen maddi olarak en kötü senaryoda ne olur?
Maddi olarak kimsenin endişelenmesine gerek yok. Zaten bu işin maddiyatla da bir alakası yok. Babamın bunu öğrenmemesi lazım. Bu sadece babamdan sonrası için düşündüğümüz bir önlem. Ona karşı yapılmış bir şey değil ki.
Ya umarım açığa çıkmaz. Ya da dua edelim de açığa çıkarsa da babam senin gibi düşünsün.